Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 5 kilogram domates, 1 kilogram da kapya biberden gerçekten işinize çok yarayacak bir sos yapımını paylaşmak istedim. Ve bunun için hiç bekletmeden hazırlık aşamalarına geçiyorum. İlk yapmanız gereken şey kabuklarıyla domatesi kullanacağımız için çok iyi bir şekilde yıkamak. Ondan sonra da şuradaki sap kısımlarını alıyorum ve rastgele 3'e 4'e bölerek pişireceğim tencereye bırakıyorum. Kapya biberleri ise şu sap kısımlarını bu şekilde içe doğru bastırarak çekirdeklerini dışarıya çıkarıyorum. Bunları da yine çok iyi bir şekilde yıkadım. Yıkadıktan sonra bu temizleme aşamasını yapıyorum. Biberleri de tıpkı domatesler gibi rastgele ufak ufak doğruyorum. Nasıl boyutlarda doğradığınızın hiçbir önemi yok. Bu şekilde doğradığım domateslerin üzerine yine az önce doğramış olduğum, gelişigüzel doğramış olduğum biberleri ilave ediyorum. Şimdi tencerenin altını açıp pişmeye bırakıyorum. Pişirme işlemi sırasında kapağını kapalı tutabilirsiniz. Zaman zaman dibine yapışmalar olabileceğini düşünerek şu şekilde bir kevgir yardımıyla karıştırabilirsiniz. Şu an 20 dakikadır pişme işlemi devam ediyor ve kapağı kapalı sürekli. Ben yine kapağını kapatacağım. Yarım saatin sonunda kapağını artık açtım. Çünkü buradaki suyun da bir kısmının buharlaşmasını istiyorum, sosun kıvam alabilmesi için. Henüz pişme tamamlanmadı. En son pişme süresini sizlerle paylaşacağım. Zaman zaman kevgirle şu şekilde karıştırarak tabanına yapışmasını engellemeye çalışıyorum. Bir saattir pişiyor. Artık biberler de iyice yumuşadı. Altını kapatacağım. Bir el blenderı aracılığıyla parçalama işlemini yapacağım.
Tamamen blenderla parçalayarak koyu kıvamlı bir sos haline getirdim. Şimdi bunu tekrar ocağa bırakıyorum. Artık son aşamaya geldik. Burada 150 mililitre bardak ölçüsünde 1 çay bardağı zeytinyağı var. Onu ilave ediyorum. Ve 2 tatlı kaşığı kadar da tuz ilavesi yapıyorum. Şu an bir karıştıracağım. Şimdi altını biraz kısıyorum. Çok kısık değil ama açıkla kısık arasında orta sıcaklığa getiriyorum. Ve bir 10 dakika daha bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Ben de o arada hemen kavanozlarımı ve kapaklarımı ayarlıyorum. Kapakları mutlaka bir 5-10 dakika kadar kaynar suda kaynatıyorum. Daha sonra ise bunları çıkarıp kuru bir bezle kurulama yapıyorum. 10 dakika daha kaynattığım domates biber karışık sosumu aldım ocaktan. Şimdi sıcak sıcak kavanozlama işlemi yapacağım. Bunun için bütün züccaciyelerde bulabileceğiniz bir aparattan yararlanıyorum. Çok pratik oluyor, tavsiye ederim. Şu an çok sıcak. Bunun için hemen bir bezden yardım alıyorum. Ve kapakla çok sıkı bir şekilde kapatıp ters çevirerek 24 saat beklemeye alıyorum. Bu miktardaki domates ve kapya biberden toplamda 10 adet kavanoz çıktı. Şu an 24 saattir bu şekilde bekliyorlar. Ağızları ters çevrilmiş şekilde. Ve ben hemen bunları tekrar ters çevirerek bulunduğu yerde bir ıslaklık olup olmadığını kontrol ediyorum. Bu çok önemli. Herhangi bir şey sermeden özellikle bu işi yaptım. Çünkü eğer kapak atması varsa mutlaka bulunduğu yerde bir ıslaklık meydana getiriyor. O zaman bu kavanozun yanlış kapatıldığını, kapağın tutmadığının göstergesi olacak. Şimdi bu kavanozların tamamını böyle ters çeviriyorum. Buzdolabında saklamanıza gerek yok.
Kuru ve serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Böylece bir tarifin daha sonuna geldik. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, halen abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.